Yağmur Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. İyiyim derken ne güzel gözlerimin içine baktınız. Gözlerinizin içi gülüyor. Hani hissettim onu gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ee, ama şöyle bir şey var. Son zamanlarda özellikle çocuklarda çok görüyorum. Ee, mesela kuzenlerim var. Nasılsın diyorum. Hiç suratıma bakmıyor. Böyle bakıyor, ekrana bakmaya devam ediyor. Böyle yapıyor. İyiyim. Böyle. Hani bu şekilde.
Evet.
Şimdi biz duygusal zekayı konuşacağız ya. Acaba burayla bir ilişkisi var mı? Yani o kadar çok ekrana maruz kalması, teknoloji çağımızın vazgeçilmezi aslında. Hani olması da gerekiyor. Ama bu kadar çok e, maruz kalınması çocuklarda duygusal zeka gelişimini engelliyor mu? Hani orada verdiği robot gibi cevap da bunun bir sonucu mu?
Hı hı. Aslında şöyle söyleyebiliriz. Çok doğru bir tespit, hani kuzeninizin söylediği iyiyim. Ben üniversite öğrencilerime bile sorduğumda nasılsın dediğimde ve de ya da herhangi birine sorduğumuzda iyiyim, kötüyümden öteye gitmeyen cevaplar veriyoruz. Bizim duygu dağarcığımız esasında çok kısıtlı.
Hı hı.
Nasıl olduğumuz sorusunun cevabı huzurluyum, hayal kırıklığına uğradım, iyi hissetmiyorum. Bilhassa bize kötü gelen duyguları çok da konuşmaya meyilli değiliz esasında.
Evet.
Ve de evet robot gibi iyiyim, kötüyümden öteye geçmeyen cevaplar bundan kaynaklanıyor. Teknoloji çok önemli, çok güzel ama duygusal zekada kendini tanıma, karşı tarafı anlama, ilişki becerilerine çok büyük önem verdiği için bakın burada şu anda yapay zekanın dışında bilhassa duygusal zekayı vurgulamak istiyoruz.
Hı hı.
Sebebi bu çünkü ihtiyaç hasıl oldu.
Evet. Yani şöyle bir şey aslında nasılsın derken hani biraz böyle giriş de yapmaya çalışıyoruz.
Hı.
Karşıdakinden bir mesela ben söylerim hani ilk tanıştığım birine, gördüğüm birine nasılsın derim ya da nasılsınız.
Hı hı.
Hani oradan bir bakış da bana bir sonraki cümlem için e, bir işaret veriyor, bir açık alan bırakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben öyle hissediyorum çünkü birisine nasılsın dediğimizde ya da biri bana nasılsın dediğimde o anda kötü hissediyorsam hani kötü hissettiğimi dile getirdiğimde sanki karşıdakini negatif yükleyeceğim gibi hissediyorum. Bu mesela bu da mı duygusal zekaya giriyor?
Evet, e, kesinlikle giriyor. Zaten şöyle kısaca bir tanımını yapmak gerekirse duygusal zekanın, e, duygusal zeka kişinin kendi güçlü ve zayıf yönlerini anlaması, duygularını kontrol edebilmesi becerisi, kişiler arası iletişim, bunların başında geliyor.
Hı hı.
Sosyal beceriler. Şimdi burada duygular tabii çok fonksiyonel. Şimdi biz kötü duygular dediğimizde, mesela kötü duygu dediğimde sizin aklınıza ne geliyor? Ben öyle sorayım.
Yani hani böyle negatif olan, böyle duya-, duyduğumuzda bizi kötü etkileyen.
Mesela,
Şimdi birazdan konuşacağız aslında öfke. Şimdi konuşalım.
mesela evet, şimdi evet aslında duygunun da iyisi kötüsü olur mu?
Öfke, hayal kırıklığı.
Duyguyu böyle etike-, etiketlemek doğru bir şey mi? Çünkü her duygu esasında fonksiyoneldir. Yani hayatımıza dokunduğu bir işlevi vardır.
Hı hı. Olması da gerekiyor, değil mi?
Olması da gerekli. Ben öfkelendiğim zaman öfkemin farkında olacağım ki bunu yönetebileceğim.
Hı hı.
Hangimiz hayatta hayal kırıklığına uğramıyoruz mesela? Ama bunun adını koymaktan imtina ediyor veya çevreye bunu göstermek istemiyoruz. Biz hep mutlu, yüksek ve güzel olarak etiketlediğimiz duygularla anılmak ve algılanma istiyoruz.
Evet.
Ama bu gerçekçi bir hayat değil.
Değil.
Yani kendi içimizi çok da dinlemeye gönüllü değiliz. Duyguları birazcık görmezden gelmeye çalışıyoruz. İşte duygusal zeka da tam da bu noktada devreye giriyor. Her şeyin, teknolojinin bu kadar arttığı, insanların bir telefonla hemen birbirine ulaşabildiği dönemde sosyal beceriler, birbirimizin gözünün içine baka baka konuşmanın önemini aslında belki vurguluyor.
Hı hı. Yani bu kadar çok ulaşılıyor olması insanların birbirine, duygusal zekamızı aslında geride mi bıraktırıyor? Hani bu kadar çok, hani bir şeye ne kadar çabuk ulaşırsan, kolay ulaşırsan o şeyin değeri daha da böyle azalmış oluyor ya.
Hı hı.
Burada da öyle bir şey söz konusu mu?
Şöyle söyleyebiliriz, ne kadar samimi ilişki kurduğumuza bağlı aslında bu karşı tarafla. Yani siz uzaktan telefonla da konuşuyor olsanız gerçekçi duygularını aktarabiliyor musun?
Evet.
Karşı tarafı anlamaya niyetli misin? Duygularını yönetebiliyor musun? Güçlü ve zayıf yönlerini biliyor musun? Gerçekçi hedefler koyabiliyor musun? Ve bu hedeflere ulaştığında sonu iyi veya kötü, olumlu olumsuz senin hayatında bunun sorumluluğunu alabiliyor musun?
Evet. Peki mesela hani samimi olmaktan bahsediyoruz ya, ben mesela o anda çok duygusalım, böyle içimden ağlamak geliyor ama karşıdakini bunu yansıtmak istemiyorum.
Hı hı. Hı.
Hani onu etkilemek istemiyorum bu alanda. Ee, ama bazı insanlar var, sürekli ağlayan insanlar oluyor. Mesela mizacı mı öyle olmuş oluyor yoksa o anlık bir şey mi?
Hı.
Yani duygusal zeka anlık bir şey mi yoksa doğuştan gelen kalıtsal bir şey mi?
Hı hı.
Ee, bir mizaç mı aslında? Hani onun aradaki farkını nasıl anlayacağız?
Evet, şöyle söyleyeyim. Ya tabii ki bazı insanlar işte genetik olarak duygusal zekası, anne baba mesela daha dayanıklı duygusal direnç göstermiş olabilir. Ama çok güzel bir şey var ki duygusal zeka sonradan geliştirilebilen bir şey. İşte bu çocuklar için çok büyük önem arz ediyor. Öğretmenler için çok önem arz ediyor.
Hı hı.
Ebeveynin anne ve babasının duygusal zeka konusunda e, bilinçli olan bir çocuk çok şanslı bir çocuk. Çünkü ona duygularını anlatmasına izin veriliyor. Fırsatlar yaratılıyor.
Öfkelendiğinde öfkesini ama ya şöyle bir durum var e, bizde kültürel olarak da var. E, öfkelendi, ay niye sinirlendi deyip anne hemen telaş oluyor veya e, okulda bir sıkıntı yaşıyor çocuk. Üzülüyor, eve geliyor, ağlıyor. Neden ağlıyorsun deyip hemen dikkatini başka bir şeye yönlendirmeye çalışıyoruz vesaire. Ya o anda o duygunun içerisine girip çocuğun ağlamasına birazcık zaman tanıyıp anladığımızı, bizim de zaman zaman böyle duygular yaşayabileceğimizi anlatmak gerekiyor.
Hmm, mutlu etmeye çalışıyoruz.
Yani konuşturmak, çocuğa da duygularına, kendi duygularına temas etmesine izin vermek esasında.
O zaman çocuğun ağlamasına izin vermek gerekir ara ara.
Elbette, niye ağlamayalım? Biz yetişkinler ağlamıyor muyuz?
<laughs> Hani ağlaması, ay ne oldu çocuk, niye üzüldü, nasıl oldu falan. Hani böyle düşünüyoruz ya ebeveynler.
Büyük endişe yaşıyoruz. Evet, aslında o da bir sorumluluk yükleme. Neden? İnsanız, biz robot değiliz.
Evet, duygularını böyle,
Robotlar hayatımızda bir şeyleri kolaylaştırmak için var.
yani şöyle diyelim, çocuğumuzun duygusal zekasını geliştirmek istiyorsak biz ebeveynlere düşen en büyük rol çocuklarımızın duygularını en uç köşelerde, en dip köşelerde yaşamasına izin verelim.
İzin verelim, bunu fark etsin, adını koyabilsin, duygu dağarcığımızı geliştirelim. Ne bileyim, duygu sözlükleri alalım, duygu günlük tutalım mesela. Bugün hangi olayda ne hissettin?
Hmm.
Bunun hakkında yazabilen, konuşabilen bir çocuk zaten içe bakmayı öğreniyor. Ama bunu yapabilmek için önce biz yetişkinlerin biraz kendi duygularımızın da farkında olup içimizi dinlememiz lazım.
Evet.
Mesela bir öğretmenin ne kadar önemli bir duygusal zekaya sahip olması, hem kendini yönetebilmesi hem de sınıfta pozitif bir ortam, öğrenme, öğretme ortamı yaratabilmesi için.
Evet. Kesinlikle. Az önce de konuştuk, bir öğretmen bir çocuğun, öğrencinin hayatına nasıl dokunabilir diye.
Kesinlikle.
Az önceki konumuzu Hidayet Bey'le de konuşmuştuk bunu.
Hı.
Gerçekten öğretmenlerin rolü çok büyük. Ee, şimdi hani bazı çocuklar konuşmuyor ya, mesela biri soru soruyor, cevap vermiyor.
Evet.
Bu mizaçla mı alakalı yoksa o çocuk duygusal zekası gelişmemiş bir çocuk mu olmuş oluyor?
Direkt duygusal zekası gelişmemiş diye etiketleyemeyiz.
Nasıl?
Çünkü e, çocuğun mizacı da bu olabilir. Yetişkinlerde de böyle kendi içerisinde çok konuşmayı tercih etmeyen ya da yakın bulduğu insanların ortamında açılan insanlar vardır. Evet, mizaçtır.
Evet.
E, hemen bu çocukta acaba bir şey var mı diye benim yakın arkadaşlarımda, akrabalarımda da oluyor. Yani Yağmur çok konuşmuyor hani diyorlar. Bu, bu çok sıkıntı. İlle isteniyor ki hep e, çocuk onlarla konuşsun. Ya evet, bu bir mizaç, bunu kabul etmek lazım. Bir de sonrasında değişebilir. Yani değişiyoruz. Benim de çocukluğumu sorsanız ben de çok konuşkan bir çocuk değildim yani. Sessiz sakindim.
Evet. <chuckles>
E, dolayısıyla bu onun asla göstergesi değil. Bizim hedefimiz geliştirmek, ne olduğundan ziyade.
Peki nasıl anlayabiliriz?
Tanı koymaya çok şeyiz yani, meyilliyiz hemen.
Evet, evet.
Hemen.
Ben onu çok görüyorum ebeveynlerde. Çocuğu konuşmuyor veya bir şey yaşıyor. Ee, okulda da bazen çok konuşmuyor.
Hı.
Benim çocuğumda bir şey mi var? Hemen böyle bir psikolojik yardım alıyorlar. Terapiye götürüyorlar.
Evet, çünkü bunun altında kesinlikle çok zorluyoruz.
Çok zorluyor muyuz çocukları acaba?
Bunun altında bir de bir başarının dan ne anladığımız çok önemli. Burada ebeveynlere bunu söyleyebiliriz aslında. Başarı bir süreçtir.
Hı hı.
Yani başarı o anda standartize ettiğimiz sınavlarla bir çocuğu başarılı ya da başarısız diye etiketlemek ona çok büyük haksızlıktır. Çünkü standartize testler belirli bir alanı ölçebilir. Halbuki bir de bir hayat başarısı var.
Evet.
İnsanlarla nasıl geçindiğin var, kendinle nasıl anlaştığın var, kendini ne kadar e, tanıyıp nasıl şekillendiriyorsun, ideallerine ulaşabiliyor musun, gerçekçi hedefler koydun mu? Bunları, sevdiğin şeye, potansiyeline ulaştın mı, sevdiğin şeyi yapıyor musun? Şimdi kümülatif bir şeydir başarı, hayat sonunda belli olabilir. Birdenbire biz işte istediği kadar birinci olsun, çocuk mutlu mu mesela? Kendini ifade edebiliyor mu? Neden bir e, basit bir e, sınavdan, hangi sınav gerçekten benim akademik olarak yetilerimi, akademik bilgimi tam anlamıyla ölçebilir?
Ölçemez çünkü mesela geçtiğimiz günlerde de sınava girdi çocuklar. Belki o gün sınav gününde değildi. Ona göre
Tabii geçen hafta L G S, dün e, pazar, cumartesi de üniversite sınavı vardı.
evet, üniversite sınavları.
Evet.
Gerçekten hani bazen düşünüyorum acaba çocuklara çok mu yükleniyoruz? Çünkü hayat o kadar hızlı bir şekilde akıp gidiyor ki o yaşa bir daha gelemeyecek.
Hı hı.
O anı bir daha yaşayamayacak. Hani sürekli bir beklentimiz var çocuklardan. Yok işte doktor ol, yok şunu yap, yok böyle yap, değil mi?
Maalesef sosyalleşmelerine de evet, evet
Çocuklar kendilerini yaşayamıyor, kendilerini gerçekleştiremiyorlar belki. O anda da duygusal zekayı belki e, geliştiremiyor olabilirler mi?
olabilirler. Çünkü sanata, spora, belki hobilerine, arkadaşlarına vakit ayıramayan bir nesil var.
Hı hı.
Bizde de böyleydik ama şu anda iş birazcık daha çığırından çıktı gibi geliyor bana.
Evet, ebeveynler gerçekten, benim küçük yaş çocuk grubum var. O, oradan biliyorum daha çok, büyükleri daha bilmiyorum. Çok fazla kursa gidiyorlar. Yüzme, bale, o çok çocuklar çok koşturuyor.
Evet, evet, evet.
Hani günün sonunda baktığın zaman hiçbirisini olmak istemiyorlar sonra. Çünkü çok yorulmuş oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Hani öyle örnekler de var.
Kesinlikle. Yani her şeye yetişmeye çalışırken burada önemli olan çocuk ne istiyor?
Çocuk çocuğu mu dinlemek gerekiyor? Çocuğun ne istediğini keşfetmek mi gerekiyor?
Çocuğu dinleme. Ya başlatabiliriz tabii. Yani hani e, ben bir piyanoyu bir göster hani. Ya seviyorsa devam eder ama sevmiyorsa ille çocuğum da benim piyano çalıyor diye gidip günlerde anlatmak niyetine başlatma çocuğu piyanoya yani onu söylemek istiyorum.
Mesela çocuğun kuaför olmak istiyor. Bırak o, o, o yöne eğil- eğilimi varsa O şekilde geliştirmek gerekiyor, değil mi?
Olsun. Ne kadar güzel. Ne kadar önemli bir meslek.
Zanaat, değil mi?
Kesinlikle, e, bilhassa kadınların kendini en mutlu hissettiği yerlerden biri, en iyi kuaförü bulacağız diye geziyoruz bazen yani saçımı bu renk yapsın diye. Ne kadar değerli yani herkes de e, profesör olamaz, herkes de doktor olmasın zaten. Buna çok büyük ihtiyaç var.
Olmasın, hayatta her şeye ihtiyaç var, öyle değil mi?
Evet, evet.
Ee, peki e, gelişmiş duygusal zekanın bize nasıl faydaları var? Şöyle bir özetleyelim mi?
Tabii, e, yani yetişkinlikte çok büyük faydası var. İş hayatında, insan iletişiminde, insanları anlamada, empati kurabilmede çok büyük bir faktördür duygusal zeka. Karşı tarafın beklentisini anlayabilme, yorumlama, doğru yorumlama, çatışmaları insandan, çatışmalarımıza engel olacak bir şey. Şimdi günümüzde baktığınızda çok çabuk sinirleniveriyoruz her şeye.
Evet.
Şöyle durup konuşurken her şey güzel, sakin sakin ama dışarıya çıktığımızda bir trafikte olan herhangi bir şey, bir olumsuzluk. Ee, yaşadığımız bir aksilik, sınavdan aldığımız düşük bir not. Bir öğretmen olarak ben o gün yeteri kadar tatmin olmadıysam öğrettiğim şeyden çabuk demoralize olabiliyoruz ama işte bunları evet sürece pek bakmadan ya anlar an var, e, anılar var.
Sonuç odaklı olduğumuz için mi? Hı hı.
Yani bazı şeyler anı olarak gerimizde kalması gerekiyor. O an hep aynı süreçte değiliz. Hani bu deniyor ya mindfulness. Hani anda kalabilmek işte böyle bir şey.
Hı hı.
Bu an geçecek. Şu anda bu anda geçecek.
Bu anın tadını çıkarmak gerekiyor.
Tadını çıkarmak, yaşamak
Yani şöyle her anlamda. Hani mesela ağlamak istiyorsak ağlayalım.
gibi.
Öfke, hani böyle kendimizle yaşayacağımız duygular varsa bunu izin vermek gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Akışta olmak e, gerekiyor.
Peki bunları hep kamufle edersek bunun sonuçları ne olacak? Ne oluyor?
Kamufle edersek işte öfke patlamaları olabiliyor.
Hı hı.
Uygunsuz, yani kontekst dışı davranmak olabiliyor. Belirli bir yerde e, belirli bir işte maske giyiyorsunuz yüzünüze ama bu bir şekilde samimiyetsizlik çok çabuk geçer.
Samimiyetsizlik mi oluyor?
Duygular virüs gibi çok fazla bulaşıcıdır.
Hı hı.
Yani ben sizi şu anda hissedebilirim. Uzun süre kalsak daha çok hissederim. O yüzden hani diyorlar ya, olumlu düşünen, biraz akışta olan, e, böyle insanlarla çevremizi e, belki birazcık da donatmamız gerekiyor.
Donatmak gerekir. Zaten genelde samimi olan insanlar çok sevilen insanlar olmuş oluyor, değil mi?
Evet, evet.
Hani olduğu gibi duygularını ifade eden kişiler e, genelde sevilen kişiler olmuş oluyor.
Hı.
Aklıma şey geldi, bir belgeselde seyretmiştim. Prenses Diana e, akademik zekası geri, hani derslerinde hep başarısızmış ama duygusal zekası o kadar yüksekmiş ki insanlarla çok iyi ilişki kurabiliyormuş ve genelde insanlar tarafından sevilen kişi oluyormuş ki biz de hani medyadan biliyoruz.
Ya. Hı hı.
Hani gerçekten sevilen biri olduğunu da görüyorduk.
Hı hı.
Biz bile tanımadan sadece ekranda gördüğümüz kadarıyla bakışlarından bile Hani seviyorduk onu. Acaba hani diyorum bu bir örnek olabilir mi? Hani duygularını böyle sürekli ifade etmesi, duygusal zekası gelişimi yüksek olan bir kişi olarak gösteri, göstermeye örnek olabilir mi diye merak ettim ama.
E, aslında birebir tanımak lazım. Yani tabii buna bir şey söyleyebilmek için.
Evet, bunu söyleyebilmek için.
Orada şeye de takıldım. Mesela e, I Q'sunun e, düşüklüğü acaba belki de kendini e, bizim bu pozitif bilimlerde çok iyi gösterememiştir veya sevdiği konuda uzmanlaşamamıştır. O alan bulunamamıştır.
O etiketi de hemen vermeyeyim.
O etiketi de hemen vermeyelim. Yani testler de her şeyin göstergesi değil. E, ama gülümsedi, halk onu çok sevdi. Evet, e, çünkü çok samimi bir gülüşü vardı. Herkesi kucaklayan bir yapısı vardı. Şefkatli e, bir kadındı diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve onu da herkese e, yansıtıyordu. Tabii şefkatli olabilmek için de önce insanın kendine öz şefkatli olması gerekiyor. E, bunu sağlayabiliyor muydu bilmiyorum hani.
Evet.
O yüzden direkt hani böyle dışarıdan bilhassa popüler olmuş kişilere biraz zor bu şekilde hani etiketlemek. Ne E Q ne I Q olarak diyeyim.
Yaklaşmak, evet. Hı hı.
Ama sevilen bir karakterdi, evet.
Evet, peki bizi izleyen öğretmenlere neler söylemek istersiniz? Hani ebeveynlere biraz böyle seslenmiş olduk ama öğretmenlerin işi de zor <laughs> çünkü çok öğrenci var.
Hmm.
Hani bir anda birçok öğrenciyle e, ilgileniyorlar. Hani o anda ayırt edemiyorlar bazen. Neler söylemek istersiniz onlara? Ne tavsiye etmek, neler tavsiye etmek istersiniz?
Ben öğretmenlere bir öğretmen olarak tavsiye vermeden önce öğretmenliğin ne kadar meşakkatli, ne kadar zor, ne kadar duygulara temas eden bir meslek olduğuna değinmek istiyorum.
Kesinlikle.
Çünkü öğretmenin iyi oluşu, öğretmenin tükenmişlik sendromu, her ne kadar yirmi dört Kasım'larda öğretmenlerimizi ansak, çiçekler götürsek de yeteri kadar idrak edebildiğimizi düşünmüyorum.
Hı hı.
Öğretmenleri pek çok konuda eğittiğimizi ama duygusal zeka gibi, sosyal duygusal öğrenme becerilerini geliştirmek gibi soft becerileri, yetileri acaba ne kadar önemsiyoruz öğretmenin iyi oluşuna?
Hı hı.
Yani bir öğretmende az önce konuştuğumuz bütün konuları, işte kendi güçlü zayıf yönlerini biliyor mu? Hem kişisel olarak hem profesyonel olarak bunu çocuklara nasıl yansıtabileceğiyle alakalı bir training, bir eğitim mesela alıyorlar mı? Bunu pratikte uygulayabiliyorlar mı? Derslere nasıl entegre edebileceklerinin farkındalar mı? Öyle sorabilirim.
Hı hı.
Ee, öğretmenlik zor bir meslek gerçekten. Duygular çok ön planda olduğu için. Her öğretmen duygusal zekayı, sosyal duygusal becerilerini kendi branşına yedirebilir.
İngilizce dersinde mesela İngilizce günlük tutturarak, bazı olay ve durumlar vererek e, bunun hakkında şöyle bir durumda sen ne hissederdin? Okuduğu bir e, kitapta, benim branşım İngilizce olduğu için İngilizceden gittim.
Hı hı.
E, karakterin yerinde sen olsaydın ne yapardın gibi yönlendirici sorular sorarak çocuğun aslında duygularına temas etmesini sağlayabiliriz.
Hı hı.
Duygu dağarcığını geliştirmek çok kıymetli. İşte nasılsın sorusunu en başında dedik ya, iyiyim, kötüyüm diyoruz. Ya bir sürü duygu var. Bunun içinde aslında bilinçlenildi artık. Çok güzel duygularla alakalı kitaplar var. Yazarların eğitim background'una bakarak, geçmişine bakarak, kitap seçimi de çünkü çok önemli, çocuklara seçtiğimiz kitaplar. Ee, bu kitaplarla çocukları donatabiliriz, besleyebiliriz. Bir durum sonunda resim çizmesini isteyebiliriz. Hangi renkleri kullanıyor? Çok güzel grafikler var, renk skalası ve duyguları gösteren. İşte kırmızı mı? Bugün sen hangi renksin? Duyguların hangi renk? Kırmızı mı? Sarı mı? Mavi mi? Yeşil mi? Bu renklerin işte altlar kırmızı, mesela sinirli, daha yüksek e, duygular olarak kodlanabilir. Sarı, heyecanlı, coşkulu bir gün. Yeşil, sakin, dinginim. İşte mavi, soğukkanlı hissediyorum gibi. Öncesinde bu duyguları etiketleyerek bu renklerle sen bugün ne renksin sorusunu sorabiliriz mesela.
Hı hı. Evet. Ee, o zaman genel olarak öğretmenlerin okulda uygulayabileceği bu tarz mesela okul öncesi gelişim de çok önemlidir duygusal zekanın, değil mi?
Asıl yeri.
Asıl orada mı? <laughs> Orada mı çok dikkat etmek gerekiyor?
Şöyle, aslında çocuk doğduğundan itibaren başlayan bir şey bu. Biliyor musunuz? Bunu sadece ana sınıfıyla sınırlandıramayız. Bir bebek annesinin karnında gelişmeye başladığı süreçten itibaren her şeyi hissedebildiğini bugün bilim ortaya koyuyor. Bizim sıfır altı yaş döneminde hiç o hatırlamadığımız dediğimiz dönemde aslında anne ile çocuğun arasında çok ciddi bir bağ var.
Hı hı.
O işte o emzirme esnasında bütün duygular çocuğa konuşmasa da anlamasa da aslında geçiyor. Sonra yetişkin olduğumuz zaman bir yerlerde bir şeyde adını koyamadığımız o duygular hayatımıza değiyor.
Evet.
Ama biz bunu hatırlamıyoruz.
Hatırlamıyoruz. Şöyle ki mesela çocuklar hani olduğu gibi yaşıyor ya, her şey anda kalıyor dedik az önceki konuğumuzda da.
Evet.
Mesela bazen e, biri geliyor çocuğumuzla konuşmak istiyor. Çocuk konuşmak istemiyor. Ya da eve misafir geliyor. Çocuk odasından çıkmak istemiyor. Genelde ergen çocuklarda da görüyoruz bunu.
Hı hı.
Hani biz böyle mahcup oluyoruz. Benim çocuğum işte e, sosyal becerileri düşük, geride e, diyoruz ya, böyle bir etiket koyuyoruz.
Hı hı.
Aslında orada tam tersi çocuk asıl ne hissettiğini dile getirerek duygusal zekası yüksek bir çocuk mu olmuş oluyor? Biz mi onu sürekli bak selam ver, bak sana komşu geldi merhaba dedi, bir selam ver, hal hatır sor vesaire, biz zorluyoruz ya.
Hı hı.
Ya belirli adab ve nezaket kurallarını çocuklara kesinlikle verelim.
Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Evet, bu başka bir şey değil mi?
Evet, yani bir misafir geldiğinde bir hoş geldiniz deyip bir gülümsemeyi eksik bırakan bir neslimiz olmasın dilerim.
Hı hı.
Ama hani böyle fazlasını beklemek, herkesin içerisinde mesela bir ergen zorla bir misafirliğe götürülmemeli diye düşünüyorum.
Evet.
Kendine, çocuklara da alan bırakmak lazım. Yani her zaman, her daim bizim istediklerimizi yapamazlar. Ama bunun dengesi de çok önemli. Biz öyle bir döneme denk geldik ki şu anda da ebeveynler çocuklar ne derse onu yapmaya çalışıyorlar. Bu da çok büyük bir haksızlık diyeceğim.
Yani empati mi kurmak gerekiyor?
Empati kur ama sınırlarını da çiz.
Hı hı.
Sınırsız da e, bir e, nesil yetiştiriyoruz zaman zaman. Bunu söyleyebilirim.
Evet.
Bu sınırları çizmemek de ileride farklı farklı problemlere e, yol açabiliyor. Bir çocuğa haddinden fazla sorumluluk vermek de anksiyete yaratabilir ileride.
Hımm.
Sadece her şeyin adını travma koymak marifet değil. Her şey travma değil çünkü.
Evet, her şey travma demeye başladım.
Ya da baksak travmasız bir çocukluk geçiren var mı?
Evet, bir yerde <chuckles> olması da gerekiyor.
Hangimizin yok? Yani.
Belki hayatın hayatın bir parçası diyebiliriz. Son olarak size şunu sormak istiyorum Yağmur Hanım. Eee, empati kurarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi az önce bahsettiğiniz de aslında bir empati örneği.
Hı.
Çocuğumuza bile empati kurmamız gerekiyor. Hani ben az önce de dedim, ben çocuğumun ne hissettiğini biliyorum.
Hı hı.
Böyle böyle hissedecek, şöyle. Hemen üzerine aslında etiketi koymuş oldum. Belki o süreçte başka bir şey çıkacak çocuğumdan.
Hı hı.
Hani biraz empati duygumuzu geliştirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum toplum olarak.
Evet.
Neler önerirsiniz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Empati de tabii karşı tarafı anlamak ama e, sempatiyle empatiyi de ayırmak lazım. Yani birisi ağlarken ya da üzüldüğünde onunla beraber ağlamak anlamına gelmiyor. Bu duyguyu duygudaşlık yapmak, anlamlandırmak, anlamak karşı tarafı ve ona göre yapabileceğimiz bir şey varsa bunu e, yapmaya gönüllü olmak.
Hı hı.
Bakın yapabilirsiniz, yapamazsınız. Bizim desturumuz buna gönüllü olmaktan geçiyor. İnsanı anlamak bu kadar zor olmamalı. Biraz başımızı belki o teknolojik aletlerden kaldırmamız gerekiyor ki sosyalleşmeden, evet, <laughs> sosyalleşmeden e, karşı tarafı ve kendimizi anlamamız mümkün değil.
Karşıdakinin gözlerinin içine bakalım, değil mi?
E, şefkatli olalım, onu söyleyeceğim. Önce öz şefkatli kendimizi anlayıp şefkati kendimize gösterelim. Sonra da başkalarına. Hiç zor değil. Bunu sadece istemek gerekiyor.
Önce kendimizle empati kuralım, sonra böyle bir etrafla zaten empati kurmak kolaylaşacaktır diyebilir miyiz?
Evet, deriz.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Buyurun mutfağımıza geçelim, tadımlarımızı yapalım.
Geçelim, yapalım.
Harika lezzetlerimiz var bugün. Sarımsaklı bir lezzet.
Oh,
Yoğurdumuz.
Ve patates
Şöyle.
Vereyim.
oturtmaydı değil mi?
Peki.
Evet, patates oturtma.
Normalde kızartmadan yapılıyor.
Evet.
Bugün
Ve beşamel soslu yaptım ben. Normalde patates oturtma beşamelle
Elinize sağlık.
o olmuyor.
olmuyor. Sadece kıyma sosuyla birlikte oluyor.
Kızartma ve kıymayla.
Evet. Ee, nasıl yaptım? İlk önce patatesleri haşlıyoruz. Haşladıktan sonra e, üzerine bir kıymalı sos hazırlıyoruz. Tepsiye koyuyorum patateslerimi. Üzerine de kıymalı sosumu hazırlıyorum. Kıyma, soğan, biberler, baharatlarla, salçayla birlikte güzel bir sos hazırlıyoruz. Onu da patateslerin üzerine koyuyoruz.
Hmm.
Beşamel sosunu hazırlıyoruz.
Çok güzel olmuş.
Tereyağı, e, unla kavuruyoruz ve üzerine sütünü koyuyorum. İki kaşık un koyuyorsam üç bardak süt koyuyorum. Ben biraz o dediğim gibi daha önce kıvamı biraz daha sulu kalsın istiyorum.
Kıvamlı olsun.
Şahane.
Sonra da üzerine döküyorum beşamel sosunu ve kaşar peyniri serptikten sonra fırına gönderiyorum. Üzeri kızarana kadar pişiriyoruz.
Çok güzel olmuş değil mi?
Çok güzel olmuş. Mantar da ne kadar yakışmış patlıcana.
Afiyet olsun.
Değil mi?
Ee, süzme yoğurtla birlikte közlenmiş patlıcanımı karıştırıyorum.
Hayal etmezsin hiç böyle.
İçerisine tahinimi koyuyorum. Ee, sarımsak da ekliyorum. Karıştırıyorum ve mantarımı soteliyorum. Ee, biraz yağ ile birlikte toz kırmızı biber, tuzla birlikte soteleyip salatamızın üzerine de tahinimizi karıştırdıktan sonra koyuyorum.
Ben yemeğe devam ediyorum. Sen <laughs> kapanışı yapar mısın?
<laughs>
Ben de öyle.
Afiyet olsun.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Böyle iki tane lezzet yapmış olduk bugün de.
Elinize sağlık. Çok güzel.
Ne yemek yapacağım diyenlere alternatif bir fikir olsun.
Buna paket yapabiliyor muyuz bundan?
Tabii ki.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten çok güzel olmuş ve birbirine yakışan iki lezzet olmuş olmuş. O olmuş <laughs> olmuş. <laughs> Şöyle patatesin arkasından böyle bir yoğurt arıyorsun ya.
Evet, güzel oldu ikisi de.
Hı hı.
Oradan da böyle geliyor, oradan bir yoğurt tadı, sarımsak.
Evet.
O hepsi birbiriyle çok güzel böyle bir uyum sağlamış, tamamlamış.
Tamamladı ikisi.
Ellerine sağlık, gerçekten çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Ee, beğendiniz?
Çok beğendim. Elinize emeğinize sağlık. Hemen deneyeceğim.
Teşekkür ederim.
Tarifi de dinledim.
Afiyet olsun.
Evet.
Paketle götüreceğim.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz Yağmur Hanım.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.